Milyar kattım, 1,5 milyarı zor kattı. İmkanlarım bu şekilde elverişli. Benim mide sorunlarım var. Rahatsızım ben.
Neden sizin eşiniz yanınızda yatmıyor anlamadım ben.
Ben
Niye?
şöyle diyeyim, bana 12 senedir yatakları ayırdı beyefendi.
Neden?
Oturma odasında kendisi yatıyor, odasında yatıyorum.
Evimizde doğalgaz yok yani.
Neden? Neden? Neden?
Kendisi öyle istiyor, o şekilde, bu şekilde kabullendi.
Doğalgaz yok yani.
Yani bekar hayatı gibiyim. Ben de bir bayanım. Ben de 40 yaşındayım. Kendisi 62 yaşında. Benim de gülmeye, eğlenmeye hakkım yok mu?
Benim bir söylemek istediğim bir şey var.
Ben de hani genç değil miyim sonuçta?
Söyleyebilir miyim?
Bir tatil görmedim, evlenmedim.
Söyleyebilir miyim? Anne!
Bir tatil görmedim.
Anne! Bir şey söyleyebilir miyim anne?
Yani şimdi haksızsanız bana deyin ki oradaki insanlar, herkes desin ki bu kadın haksız.
Bir şey söyleyebilir miyim anne? Bir şey söyleyebilir miyim anne?
Ben çok dayaklar yedim Ece Hanım. Çok işkenceler çektim.
Bir dakika, bir şey söylemek istiyor Can size.
Kafam kırıldı.
Bir söylesin, bir söylesin.
Anne, sen bizim evimizin halini biliyorsun zaten. Bizim evimizde doğalgaz yok. Doğalgaz sobası var tek bir odada. Yani babamda da bel fıtığı olduğu için soğukta...
Bir söyleyeceğim. Bir dakika Hayriye Hanım. Sen kaç paraya aldın o motosikleti?
17 bin.
Tamam, 17 bin liraya motosiklet alacağına ev ısınsın diye niye doğalgaz şeyi almıyorsun?
Hayır yapmıyordu.
Ben yapmadım yani, ben yapamadım.
Kesinlikle dik kafalıydı.
Çünkü babamlar hiçbir şekilde yapmaya niyetli değildi ki.
Hiçbir şekilde yanaşmıyordu.
Babanlar hiçbir şekilde yapmaya niyetli değildi.
Ya babamdan öyle bir şey görmedim yani.
Hayır, babasına dedi motoru almasam evi yakarım, kırarım, dökerim bu evi dedi.
Bir teklif görmedim ben. Anne, ben senin dönmeni istiyorum yani.
Size dünyayı haram ederim dedi.
Seni çok seviyorum ama yani ben unutmaya hazırım yani.
Ama sevgi bu değil ki.
Bak her şeyi unutmaya hazırım. Ya sana diyorum ki gel ya, özledim seni, çok özledim ama ben ya gerçekten. Yani gecelerce uyumadım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Senin unutman değil, annenin bunları unutması lazım.
Nasıldır durumu? Unutması lazım evet.
Nasıl unutacak?
Ya ben kendimi o gün
Yaşadığı şiddeti. Ya burada çok bir şey söyleyeceğim. Kusura bakmayın ama korku filmi gibi bir şey hissettim ben o evin elektriğiyle ilgili. Bir baba oğul hakikaten garip garip şeyler söylüyorsunuz. Ürkütüyorsunuz beni yani.
anne
Bir tanesi takmış efendim benim ayağıma cam battı onu düzeltti ben ondan beri iyiyim. Öbürü diyor sabah 5'te nasıl gidersin ama bu arada kediyi içeri almadın diye bileğini şeyle kırmalar.
bunlar bakın ben bunlara şahit olmadım.
Yani Ece Hanım orada çelişkili bir ifade var.
Ben çocuktum.
Herkes ifadesini tam anlatmıyor.
Ama bunlar abartı. Gerçekten abartı.
Bunun Mahmut Bey'in
Niye abartsın?
Ya abartı.
abisi ve yengesi
Böyle
Ya bir kadın niye abartsın?
benim yaşadığımı biliyorlar.
12 senedir bak bir
bir şey olduğunu ben
Bir alt dairede
şey söyleyeceğim.
bilmiyorum mesela.
12 senedir
oturuyorlar.
Ben böyle bir şeyin olduğunu bilmiyorum.
yatağa ayırdı diyor. Sana dönüyorum diyorum ki daha doğrusu sen buradan cevap veriyorsun kendince.
Evet.
12 senedir beni kadın erkek hayatı yaşamıyoruz. Karı koca hayatı yaşamıyoruz. Yatağa ayır diyorsun. Sen diyorsun ki evde doğalgaz. Diyorum ki niye o zaman 17 bin liraya motosiklet alıyorsun kendine?
Evet. Hiçbir sorumluluk almıyorsun.
Hiçbir yok diyor benim böyle bir şey bana bununla gelmediler.
Bir
Ya çok garip şeyler bunlar ya.
de sen bu parayı nereden buldun?
Kendi harçlıklarımla biriktirdim.
Nasıl bir harçlık?
Bir kısmını babam verdi.
Peki o evde yaşıyorsan, madem bir para kazanıyorsun, bir harçlığın var, evde yaşıyorsan evdeki masrafa katılman lazım.
Yani.
Ha bir de ben unutmaya, affetmeye razıyım diyor.
Niye öyle bir şey düşünmedin hiç?
Ya ben
Sanki
Yani birisi sana teklifte
affetmeye değil, ben özür diledim zaten.
ama
Özür
bulunması
unutmaya
dilemiyorum.
gerekmiyor ki.
razıyım diyorsun.
Ya unutmaya dedim, bu aramızdaki kırgınlıkları unut.
Ya neyi unutun? Hayır sen değil, unutacak merci sen değilsin ki. Dayağı yiyen annen, aşağılanan annen, yani unutması gerek.
Bence annen en doğrusunu yapmak zorunda kalmış. Sizlerle birlikte yaşamaması gerekiyor. Sen de bunu öğrenmen gerekiyor.
Bakın çok çok fazla abartıyor.
Sen kendi başına kararlar alabildiğin gibi, motorunu almak gibi annensiz de kalabilmeyi öğrenmelisin.
Çok fazla abartıyor. Gerçekten çok fazla abartıyor. Ben anneme şunu söylemek istiyorum. Anne gerçekten sanki biz sana her gün işkence ediyormuşuz gibi bizi gösteriyorsun. Ya bence hayır, böyle bir şey yani gerçekten.
Ay annem bir şey gösterdiği falan yok. Anlattıkları gayet gerçekçi bir şekilde anlatıyor.
Hocam,
Niye duymak istemiyorsun?
hocam bu çocukta bir öfke problemi sezdim canlı ben de.
Ciddi anlamda tedaviye ihtiyacı var. Ve umursamaz, yüzeysel. Çünkü çok şiddet olursa evin içinde çocukların aileye karşı da, hani şimdi diyor ya anne gel filan diye.
Hayır, asla umursamaz değilim ben.
Çünkü ihtiyaçları için büyük olasılıkla bağlantıları yok. Aile bağlantıları, yani beyinde o bölge gelişmiyor. Aileyle ilgili bağlılık bölgesi gelişmiyor. Onların haberi bile olmuyor.
Ben annemi çok seviyorum.
Ailenin de haberi olmuyor böyle bir çocuk geliştirdiklerini.
Gerçekten çok seviyorum. Çok seviyorum yani.
Keşke inanabilsem, biliyor musun?
Ya ben ona...
Keşke inanabilsem. Yani şu masum suratının arkasında kalkıp da şöyle şurayı devirecek bir şey, öfke seziyorum ve çok üzülüyorum yani.
Hayır yani. Hayır. Ya Ece Hanım gerçekten şöyle söyleyeyim. Annem gerçekten çok fazla bir şey anlattı ama yani ben ona öyle 5-6 kez falan asla öyle bir hücum etmedim. Yani tartıştığımız oldu gerçekten.
Bir kere vurdum burnunu kırdım diyorsun.
Hayır, ben burnu asla kırmadım. Bakın ben hırsımı nasıl çıkartıyordum? Eşyalardan çıkartıyordum. Ya çok hızlı sinirleniyordum. Vurmuyordum anneme.
Ama ondan sonra motosikletini çizdi diye anneni dövüyorsun, hırsını eşyalardan çıkaran sen.
Ya o gün bir hataydı. Ben hata olduğunu kabul ettim.
Ya Hayriye Hanım, siz affedebilecek misiniz bu çocuğu veya babasını?
Vallahi ben şöyle diyeyim, ben hiçbir zaman affetmeyeceğim. Hiçbir zaman hiçbirini affetmiyorum. Ece Hanım, bana yardımcı olabilirseniz, benim maddi ve manevi durumum çok iyi değil. Zaten mide sorunlarım var. Hani benim bir an önce boşanmak istiyorum. Babasına da kendisine de söyledim. Uzatmayalım bu işi, karşılıklı boşanalım. Ama bunlar her seferinde annemi arayıp işte kızını eve getireceğiz.
Peki babama neden yalan söylüyorsun?
Kızını bir odaya kilitleyeceğim, kızını döveceğim.
Ben ayın 12'sinde endoskopi çekileceğim.
Mahmut Bey bunu da söylemiş anneme.
Ayın 15 ile 18'i beni alırsın diye.
Hep ayrı ayrı bu çelişkiler, bunlar ifadeleri çelişkili kullanıyorlar.
Neden söylüyorsun?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Çünkü ben size söylüyorum,
Buraya gelmek ister misiniz? Burada bizim hocamız da, yani Tanju hocamız buradayken, biz buradayken hep birlikte konuşsak, burada yüzleşmek ister misiniz canlı?
hayır, ben bilgilerimi paylaşıp kimse ekrana falan kesinlikle gelmek istemiyorum Ece Hanım.
Yani gereken bütün desteği size biz burada vermeye hazırız.
Yok, anlıyorum da ben hiçbir şekilde
Hukuki olarak da, psikolojik olarak da.
Evet, evet. Şimdi
televizyon karşısında hiçbir şekilde zaten rezil olduğum kadar her tarafta beni rezil ettiler.
Hayır, rezil olmak değil anne. Ben senin iyiliğin için buradaydım ve seni çok özlemiştim.
Hani şöyle diyeyim, bir sorun varsa zaten karakola verdiler.
Uzun bir zaman senden haber alamadım.
Beni 3 gün önce gördüler. Demek ki ben orayı tercih etmemişim, gitmişim. Yani beni bir anneye, cennet annenin ayaklarının altında
Hayriye Hanım.
Telefonlarımı kapattın,
boşuna mı derler? Bir
Hayriye Hanım.
telefonlarımı engelledin.
anneye el kalkarsa o anne o eve de gelse o evde hiçbir tat tuz olmaz.
Hayriye Hanım.
Şimdi tamam, anneler en masum, en iyi şekilde davranmalıyız.
Efendim.
Ellerini öpmeliyiz, yanlarına gitmeliyiz, sevgimizi göstermeliyiz. Ama çocuklar da aslında masum ama çocuklar yanlış yetiştirildiği zaman, yanlış ailelerde, şiddet uygulanan ailelerde bir canavara dönüşebiliyorlar. Bu canavar onları mağdur duruma da getiriyor.
O kadar.
Hani onun yaptıklarını affetmeniz için değil ama bir de o yönden de bakmanız lazım. Yani burada baba faktörü, olumsuz şiddet uygulayan faktörü görmüş ve bir irade dışı sistemlere kaydoluyor ve tekrar ediyor. Yani çocuğunuzla da tedaviye de ihtiyacı var. Sizin de yardıma ihtiyacınız var.
Evet.
Gelin bunların hepsinde size yardımcı olalım. Bundan sonraki hayatınızda ayrı evlerde yaşayın, boşanın, orada hiçbir sorun yok. Ama bu çekişmeleriniz olmadan mutlu, huzurlu bir şekilde yaşamanıza devam ettirmeniz için yardımcı olalım.
Şimdi
Geldiğin günün sabahı neden gidiyorsun anne? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Ben o sabah ne hayaller kurdum ya?
geldiğim günün sabahı neden gidiyorum? Ben gelir gelmez bana ne dedin?
Ben çok hayal kurdum ya. Dedim ki annem geldi, yarın bir hasret gideririm dedim. Çok sarılırım dedim. Neden gittin? Neden yani?
Hayır, geldiğim gün bana ne dedin? Babamdan boşanma davasını çekmiyorsan geldiğin gibi git dedi.
Hayır, öyle bir şey söylemedim. Hayır, asla. Bak abartıyor.
Ama demin burada onu söyledin. Beni almaya
Ben dedim ki
Söyledin, bak
gittiğimde dedin.
bir dakika.
söyledin, inkar etme.
Aynen şu an canlı yayında da söyledi. Hayır bir dakika, canlı yayında.
Ne dedim?
Ben senden şunu istiyorum. Sen bunu canlı yayında da söyledin az önce. Duydum kulaklarımla.
Dedim ki yarın dedim babamla gideriz dedim.
Aynı söylediğini söyledin. Bak benim senden ricam şu Can.
Gelmenin bir gereği yok ki dedim. Evet dedim.
Benim senden şöyle bir ricam var.
Tamam öyle dedim ama git demedim.
Annene belli ki o sarılma yarım kalmış. Sen annene bir sarılmak istemişsin ve o sarılma yarım kalmış.
Evet, çok istedim.
En çok da sen bozmuşsun o sahneyi bu arada söylediğin şeyle. Belli ki pişmansın.
Ya pişmanım ve annem.
Şimdi yapacağın şey, az önce hani Hayriye Hanım'ın da söylediği ben o evliliğe can için katlandım yıllarca diyor ya.
Ama bir şey söylemek istiyorum.
O can gelsin tekrar. O böyle saçma sapan şeyler söyleyen, annesini tehdit eden, babasının bir karbon kopyası olan tehlikeli çocuktan bahsetmiyorum.
Babamı şu an tehlikeli varlık olarak gösteriyorsun.
Tamam.
Ben bir şey söylemek
<laughs> Babanı
Başka bir şey, sen bana değil annene
istiyorum. 1
tehlikeli varlık olarak
buraya gelmesi için eski can
Kasım günü annem geldi.
o kadar özümlemişsin ki.
olarak seslen. Yani bu evliliği devam ettirdiği çocuk olarak seslen.
İstiyorum, istiyorum.
Tamam, ben bu evliliğe yıllarca can için katlandım diyor ya, o can gelsin ve annesiyle konuşsun. O can olarak seslen annene ve davet et buraya.
Anne bak bilmiyorum hani şu an çok karmakarışık duygular içerisindeyim ama
Ece Hanım,
onu gerçekten o ben şu an bir konuşacağım.
yaşadığım olaylara şahit olan, kaç kere yıllarca benim şiddet gördüğümü,
Bunları hepsini biliyorum ama Can öyle bir şey söyle ki annen gerçekten gelsin ve yüzleşsin seninle burada.
Anne bak o gün senin geldiğini bak ilk duyduğumda babam da duydu, ben de duydum. Çok gerçekten heveslendik yani. Babam o akşam cadde üzerindeki tüm pastanelere uğrayıp bir şeyler almıştı.
ondan mı oğlum beni 3 ay görmediğin halde anneciğim hoş geldin, boynuma Sarıldın mı?
Yani O gün gerçekten çocuk gibiydik yani.
Hiçbir şey söyledin mi bana?
Sevinçlerimiz, yani üzüntülerimiz bir anda yani karma karışık olmuştu.
Bak oğlum, ben size şunu söylüyorum. Ben bu saatten sonra çok çile çektim.
Ben senin gelmeni istiyorum anne. Ben seni çok özledim.
Ben
Ya ben o sabah ne hayaller kurdum ya senin için.
4 gün önce beni gördün. Zaten 4 gün önce beni gördün. Benim
Hayır, ben senin için ne hayaller kurdum ama. Ne hayaller kurdum senin. Geldi annem dedim ya.
valla bundan sonra hayatta ben olmayacağım.
Bitti artık dedim ya. Bu işkence, bu ızdırap bitti artık dedim. Geldi annem dedim. Ya ben o sabah ya 3'e kadar uyuyamadım. Sen sabaha karşı 5'te gidiyorsun ya. Ya bunu bana yapma ya. Anne lütfen ya. Gel artık, ben seni çok özledim. Gerçekten çok özledim ya. Ya bana çok şey yaşattın. Beni yalnız bıraktın, beni tek bıraktın. Yani ben hani hiç babamın ağladığını görmemiştim biliyor musun? Yani bana sarılıp ağladığını gördüm. Yani